Bugün sizlerle birlikte bu Stumble Guys oynayacağız. Bu arada yeni sürüm de geldi. Güncellendi yani. Bu arada video başlamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten videodayım ya. Hele bir gel, ben seni şey almıyorum. Şunu da yeni aldım. Şu yeteneği yeni şeyden aldım. Hop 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 hop. Riv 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 riv. Aha bak. Atladın. Atladın, atladın, atladın. Hayır ya. Aa, yendim. Oha. Ne oldu lan öyle? Şöyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane efsane var. 2 tane de özel var. 120 tane, 110 tane, 115 tane, 100 tane. Hatta bunda 98 tane var. Bunu da yazayım. 100, 100, 120, 115, 115, 115, 115, bunda da 115, 120, 120, 130, 110, 110. Bunlar artık şeyiz. Efsaneviler bu arada daha güzel. Bak mesela şunu açabilsem çok iyi olur mesela, ya da bunu. Çok güzeller yani. Hı, efsanevi de daha çok arabaya oturan var. Oha! Ne? Sadece 10 istiyor. Keşke bunu bir yerden alabilsek ya. O kadar kolay alınır ki. Acaba neden 10 istiyor? Bir anlamı var. 65, 70. Çok güzel şeyler var. Hem de az şey.
80 mesela, 100, 85, bak 90, 90, 90, 85, 90, 90, 85, 80, 90, 95, 100. O 10 yani çok az bu. 90, 95 bu. 95, 95, 90, 90. Bundan sonrası artık yok zaten. De zaten burada bir de daha iyi şeyler var. Daha iyi şeyler var. Bak mesela böyle şeyler yok. Bu çok güzel, bunlardan yok şeyler. Bak mesela burada çoğunlukla böyle gerçekçi şeyler var mesela. Bu efsane, efsane. Şunun efsanevi olmayı hak etmiyor hiç ya. Bak arabada oturanlar da çoğunlukla burada var yani. Şu da bence efsanevi hak etmiyor. Bu da. Yani bu, şu, şu, bu, bu. Efsanevi hak etmiyor. Bak mesela bu hak ediyor. Bu hak ediyor. Hatta bu miti hak ediyor. Ya da özel. Bu da mitik ya da özel hak ediyor. Bayağı iyi. Bu da iyi. Bu tamam. Bu ama destansı olsa daha mantıklı mesela. Bu efsanevi değil. Bak. Bu zaten bununla bu direkt mitik. Ya da özel. İşte.
Bazı şeylerin mitikte olması lazım yani buradaki. Mesela bu mitik olması lazım. Bunların değil. Yani bu mesela. Mitikte şöyle şeyler var. Böyle şeyler var. Hatta bu da mitik ya da özel olması lazım. Bu da böyle şeyler var çünkü orada. Bak hep arabaya binenler hep buradan Mustang'e biniyor. Burada şey biniyor, bir şey biniyor, bir şey. Burada da arabaya biniyor mesela. Burada motor adam var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var mesela. Burada daha fazla arabaya binen şeyler var. Bak mesela tanka binmiş. Kesinlikle zaten mitiği hak ediyor. Mitikte aynısı var bunun. Göstereyim. En sonlarda olması lazım. Ha, şununla aynı. Bir dakika. Bunların hepsine de bu. Aynısı değil mi? Ha, daha kötü hatta zaten. Bu zaten bayağı iyi. Burada efsanevi olması gerekenleri de söyleyeyim. Mesela bunun efsanevi olması lazım. Efsanevi böyle şeyler var. Bu hiç hak etmiyor zaten. Ya da bu. Efsanevi olması lazım bunun da. O bayağı iyi işte. Bu kalsın, bu iyi. Bu da iyi. Bu bayağı iyi. Hatta en sevdiklerinden biri. Bu da iyi. Bu da kalsın. Ne? Aynısı var bunun bende. Bak bir buna bak. Bak iyice göstereyim şunu. Bu daha kötü bundan zaten. Bu daha güzel. Sırf şeyleri hareketli diye. Bak.
Burada sırf şunları hareketli diye. Bir dakika. Sırtında hareketli şeyler var diye. Sırf sırtında hareketli şeyler var diye böyle yapmışlar ya. Benimkisi de o zaman mitik üstü bir şey işte. Mir. Neyse. Oynayayım. Burada sırf zıplayabilirim zaten. Burada sıkıntı yok. Çok kolay, onu geçemezsen bayağı gülerim gerçekten. Dur bir geçme burada. Bir geçme, bir geçme, bir geç. Yani oraya geçebilirdim normalde, oyun kastı o. Tamam. Ve yendim.